Arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Şimdi ben yüzümü göstermiyorum bu sefer. Yüzümü göstermek istemiyorum. Şimdi oyunlarını yapmak istiyorum ve edit yapmak istiyorum şu an.
Evet arkadaşlar,
Ne edit yapsam? Burada bir şey var. Hayır. Şimdi ben buradan bir tane şey seçeceğim ilk önce. Buradan yapmak istemiyorum.
Arkadaşlar nasıl videom? Güzel mi?
Premium in. Buna bas. Bu neymiş? Ben bu uygulamayı tamamen bilmiyorum arkadaşlar. Kuzenim öğretti. Şuna girelim. Şu. Aa, buna girelim buna. Bu ne şimdi? Bu ne demek? Bu ne demek? Bilmiyorum, her şeye basıyorum arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Aa, yeni. Aa, yeni bu tos gelmişti. Doritos. Evet, Doritos. Açalım şunu be. Açamıyoruz be. Ay. Şimdi WhatsApp'tan şeylerim var. Fotoğraflar ve bunların hepsini silmek istiyorum. Gerçekten silmek. Bunu silemiyoruz. Vallahi de siliyoruz. Ama burada silemiyoruz. Silemiyoruz.
Ne arkadaşlar?
Anladım. Silemiyoruz. Şimdi kaç dakika olmuş ona bakmam gerekiyor.
Utangaçlık.
1 dakika olmuş arkadaşlar.
Evet.
Aslında arkadaşlar yanında benim gözükmesi gerekiyor ama niye gözükmüyor ben de hiç anlamıyorum.
<laughs>
Gerçekten hep siliyordum onu, uygulamayı. İyi bir daha yüklüyorum herhalde, o yüzdendir. Şunları bir silelim. Bu ne? Bu kız kimdi? Bilmiyorum. Şunu silmek istemiyorum. Bunu silsek yeterli. Şimdi bunu silelim hadi. Silmek. Şimdi sadece bu kaldı. Bunu izleyelim. Bu neymiş?
Arkadaşlar göstereyim size.
Fotoğrafları yayınlıyorum böyle. Birleştiriyorum. Böyle şeyler çıkıyor. Hadi bir izleyelim.
Ama güzel değil mi bu kız arkadaşlar?
Bir izliyoruz arkadaşlar. Burada kuzenlerimle görüntülü konuşurken bir şeyler yapmışım. Burada bir şeye kızmışım muhtemelen. Burada da kuzenlerimle benim doğum günüm. Şu benim pastam arkadaşlar. Unicorn'uydu. Ben orada 6 yaşıma giriyordum. Aa, orada Yağız'ın doğum günü. Burası da Yağız'ın doğum günü. Okuyabilirsiniz isterseniz yukarıdaki şeyi. Üflüyor burada Yağız. Gerçekten üflüyor ve çok mutlu oluyor gerçekten.
Hadi bakalım izle.
Kuzenim Sare. Onda gökkuşağı. Yağız'ın pastası.
Yazın pastası yine.
Hiç yenilmemiş hali. Ama gerçekten çok güzeldi pasta.
Sana büyüdüğünde nasip etsin inşallah. Benden daha uzun yaşayız. Bu fotoğrafı çok seviyorum demiştim. Bunu da çok seviyorum. Gerçekten hayranım ikisine de. Hatta arkadaşlar şimdi birazdan bir şey sürprizim var size. İzlemeye devam edin.
Ama ne sürpriz olduğunu kesinlikle bilmiyorum.
Bitti. Evet. Şimdi arkadaşlar bitti ve ben size bir şey yapacaktım. Duvar kağıdı da.
Ha evet, sürpriz buymuş.
Galerime giriyoruz. Galeriye gir. Galeriye gir hadi. Şimdi şuradan buraya gidiyoruz ya. Aa pardon. Burada kameraya gireceğiz. Kameradan bir fotoğraf bulmam gerekiyor. Şimdi bunlar yakında 16 şey bulmam gerekiyor. 16 Aralık'ı bulmam gerekiyor. Ben bunu istemiyorum. Hani orada bir ağaç vardı ya, gerçek bir ağaç arkadaşlar. Onu arıyorum ben işte. Buralarda asla olma imkanı yok. <gasps> Yağız'ım benim tatlışım, balım, kuzum, her şeyim. Seni çok seviyorum Yağız ya. Seni çok seviyorum ya. Arkadaşlar sarı yapmak istemiyorum çünkü bana hiç duvar kağıdı yapmıyor.
Değerli izliyorsan özür diliyorum.
Buralarda neler varmış? Senin ağzını yediğimin ya, baksanıza. Şuna bir yaklaştırın. Ya seviyorum ya. Bakın burada da daha yeni bununla yürümeye başlıyor ve gel gel yapıyor eline. Gel gel yapıyor bunu ilk aldığımızda. Ya çok seviyorum ya. Bayılıyorum sana Yağız valla.
Değil sizden yapmayın.
Ha, bunu göstermiştik doğru. Burada benim aşırı zayıf olduğumu görüyorsunuz arkadaşlar. Aşırı zayıfım ve bunu size fotoğrafını da bulacağım. Evet bulacağım. Bulacağım, eminim bulacağım. Bakın. Şuradaki arkadaşlarım, tamam mı? Şöyle bir görün. Ben şu an arkadaşlar zayıflığa bak. Şu an bu kıyafetler bana hayranım ki olmuyor. Gerçekten olmuyor. Bu kıyafetleri çok seviyordum ben zaten. Çok seviyorum. Bu ne? Bu video. Video herhalde. Aa yok, fotoğraf.
Allah'ım ya Rabbi. Gözümün altında ne var benim? Gözümün altında bir şey var da o ne bilmiyorum.
Keşke orada onu şey
Şimdi Allah'ım alev alev, vallahi alev alev. Ya Yağız'ı çok seviyorum arkadaşlar ya. Buradan da Yağız şu anda büyümüş de 5 yaşında falan de 5 yaşında falansa gerçekten onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Böyle aşk olur ya, aşk. Siz diğer aşkları boş verin arkadaşlar. Böyle aşk olur işte. Burada bile uyuyakalan bir yani kardeş omuzuma yatıyor ya. Ya ben de nerede uyuyakalmam yani. Şu kapıyı açalım. Ben açtım baba. Şimdi arkadaşlar kumlara bakalım bir. Anne sen misin?
Evet Eylül.
Anne bana bir şey almıştın, etek.
Ha?
Bana bir etek almıştın.
Yerde eteğin, evde.
Öyle mi? Nerede?
Dur göstereceğim.
Allah'ım yarabbim. Beni heyecanlandırıyorsunuz. Niye bana önceden söylemiyorsun? Anne deli. Efendim baba.
Hadi yukarı çıkıyoruz.
Tamam. 7 dakika olmuş. Gördüğünüz gibi bu uygulamayı tanıttığımı düşünüyorum.
Kırmızı kalem. Aa, silgim bende biliyor musun?
İsterseniz. Silgim sende mi?
Benim silgim.
Ha. Ben de silgim nerede diyordum. Arkadaşlar bu uygulamayı size gerekince kadar anlattığımı düşünüyorum. Benim molam var arkadaşlar. Yukarıda bir şeyler çekebilirim belki. Sonra da eve geldiğimde aşağı geldiğimde yüklerim. Tamam arkadaşlar. O zaman hadi ben bay bay diyorum. Hadi görüşürüz.